Hepinize merhabalar. Merkez Bankası'nın beklenen e, kararı açıklandı ve de yüzde otuz seviyesindeki politika faizi yüzde otuz beşe çıkartıldı. E, beş puanlık yine büyük e, sayılabilecek, büyük olarak nitelendirdiğimiz bir artış gerçekleşti. Bu anlamda piyasa beklentileri biraz ikiye bölünmüş gibiydi. E, hani çoğunluk beş yüz beklemesine rağmen önemli ölçüde e, fazla sayıda ekonomist de iki yüz elli baz puanlık artış bekliyordu. E, dolayısıyla e, aslında piyasayı tatmin edecek diyelim bir artış gerçekleştirmiş oldu Merkez Bankası. Değerlendirmelerinde birkaç tane yine önemli not var. Bunlardan bir tanesi Merkez Bankası ücret ayarlamaları ve vergi artışlarından kaynaklanan enflasyon üzerindeki yukarı bas, yukarı yönlü baskının büyük ölçüde tamamlandığını, geçişin büyük ölçüde tamamlandığını belirtmiş. Enflasyonu yukarı iten faktörler arasında petrol fiyatlarının çıkartıldığını görüyoruz. Geçen seferki metinde yer alan e, noktanın çıkartıldığını görüyoruz. Ancak e, yine yukarı yönlü baskı unsurları olarak hizmet fiyatlarındaki katılık, talebin güçlü seyri, beklentilerdeki bozulma, e, bunlar bunları yine altı çizilmiş yukarı iten e, faktörler olarak. Onun dışında bir diğer önemli nokta da e, enflasyonun e, enflasyon raporunda öngörülen tahmin patikasının üst bandında ilerlediği, e, gelecek yılla ilgili beklentilere de uyumlu ilerlediği belirtilmiş. E, buradan anladığımız e, şimdi iki, iki, ta, iki e, mesaj var. E, bir tanesi e, tahmin patikasının üst bandında olduğu için muhtemelen enflasyon raporunda e, tahmin patikasının e, üst bandı ortaya getirecek şekilde yukarı güncellendiğini göreceğiz. E, bir güncelleme bekliyorduk ama hani bu böyle çok mütevazi mi kalır yoksa agresif şekilde mi olur e, diye düşünürken e, şimdi zannediyorum e, otuz üçlük en azından yıl sonu beklentisi, gelecek yıl sonu veya elli sekizlik bu seneki elli sekizlik beklentiyi işte yetmişin üzerine atan bir beklenti içerisinde değil Merkez Bankası. Bu minvalde çok büyük dramatik bir e, revizyon görmeyeceğiz. E, gelecek yılla alakalı e, tahmin patikasına uyumlu devam ettiği söylemi e, acaba revize etmeyecek mi sorusunu e, kafalarda canlandırabilir. Ancak Merkez Bankası'nın e, tahminlerini revize etmesinin arkasında yatan faktörleri e, sıraladığını biliyoruz ve bu, bu sıralamada gıda fiyatları, petrol fiyatları, ithal e, fiyatları e, tek tek ve, ve tabii çıktı açığı e, tek tek e, sıralanıyor ve hangi faktörün ne kadarlık bir değişime yol, yol açtığı belirtiliyor.
E, bunlar arasında muhtemelen e, mevcut e, gerçekleşen enflasyonun tahminlerden sapmış olması, yukarı yönlü sapmış olmasının getirdiği bir revizyon göreceğiz. Ancak bu revizyon çok büyük oranda olmayacak diye düşün, düşündürüyor bu açıklamalar. Yani otuz üçlük gelecek yıl sonu beklentisi belki çok küçük, işte belki de otuz beş gibi bir e, şeye karşılık gelecek, rakama karşılık gelecek. E, bugünkü hamle şu açıdan önemliydi. Ee, gelecek yıl sonu beklentilerini e, beklentilerini göz önüne alırken hep şeye bakıyoruz, yani enflasyon beklentileriyle mevcut e, politika faizi duruşunun sıkı olup olmamasına. Merkez Bankası'nın beklentisi nezdinde düşünecek olursak bugünkü hamle e, yüzde otuz beşlik e, basit faizin bileşiğini yüzde kırkın üzerinde diye e, değerlendirecek olursak e, önemlice bir sıkılaşmaya ifa-, e, e, karşılık geliyor. E, ancak piyasa beklentilerini baz alacak olursak, yani kırk beşlere ulaşan e, I M F'nin kırk altı mesela, piyasa beklentilerini göz önüne alacak olursak halen gidecek yolu var, sıkılaştırmaya devam etmesi gerekiyor. Ancak daha düşük adımlarla e, gerçekleştirdiğini görebiliriz bunun. Yani beş yüz baz puanlık adımları örneğin iki yüz elli, ardından yüz veya iki yüz elli iki yüz elli, yüz yüz gibi adımlarla devam ettire, e, devam ettirebileceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla muhtemelen bu büyük yedi yüz elli baz puanlık, işte beş yüz baz puanlık adımları artık geride bırakıyoruz gibi görünüyor. Merkez Bankası'nın hız kestiğine şahit olabiliriz önümüzdeki dönemde. Bunun dışında bir tane daha önemli not, Türk lirası mevduat payının artırılmasına yönelik, yönelik ilave adımlarla parasal aktarım e, mekanizması güçlendirilmeye devam edilecektir diye not düşmüş Merkez Bankası. Geçen ayki e, notundan farklı olarak. E, dolayısıyla yeni önlemlerin aslında kapıda olduğunu gösteriyor bu e, açıklama. E, muhtemelen e, çok kısa süre içerisinde Merkez Bankası'ndan e, mevduatın e, mevduat faizlerinin biliyorsunuz son dönemde gevşediğini görmüştük. Bir de yani T L varlıklara yönelimin de çok e, kuvvetli olmadığını görmüştük. E, K K M'den çıkışlar bu yüzden de tehlike e, unsuru oluşturuyor. Dövize yeni, yeniden çok hızlı bir yönelim, altına hızlı bir yönelim söz konusu olabilir. E, bununla alakalı e, önlemler göreceğiz gibi görünüyor. Piyasa etkisine bakacak olursak son olarak e, çok büyük bir piyasa etkisi olmadığını gördük. E, beklentilerin e, aslında hani beklentiler dağılmış olmasına rağmen e, daha fazla sayıda beklenti beş yüz baz puanlık bir artışı e, gö-, gösteriyordu. Bu bir. İkincisi de, e, biliyorsunuz piyasa üzerinde bu jeopolitik riskler birazcık daha ağırlıklı şu anda fiyatlama olarak. O yüzden Merkez Bankası kararlarının fiyatlaması biraz daha geri planda kalmış olabilir. E, önümüzdeki dönemde ama, e, muhtemelen, e, daha fazla reaksiyon gösterdiğini göreceğiz. E, çok önemli bir enflasyon raporu bizi bekliyor. iki Kasım tarihinde enflasyon raporunu açıklayacak. Burada da yıl sonu elli sekiz ve otuz üç seviyesindeki bu yıl sonu ve gelecek yıl sonu, e, beklentilerini revize edecek. E, soru cevap kısmı olacak basın toplantısının. E, o açıdan da Merkez Bankası'nın duruşunu, beklentilerini anlamamız açısından, e, çok önemli olacak. E, zaten hani gelişmeleri sizinle paylaşıyor, değerlendiriyor olacağız ama e, ondan sonra yani o, o değerleri gördükten sonra da Merkez Bankası'nın ne adım atabileceğine dair sizinle daha, e, daha net, e, beklentilerimizi biz de paylaşabiliyor olacağız. Şimdilik notlarımız, e, bu şekilde. Yine dediğim gibi hep, e, yeni gelişmeleri paylaşmaya ve değerlendirmeye devam edeceğiz önümüzdeki videolarda. Görüşmek dileğiyle, hepinize iyi günler.